yirmi Ağustos iki bin yirmi beş. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Güzel bir soru getirdim size. Ee, fevkalade güzel bir çözümlemesi var. Şimdi bu tür integralleri gördüğünüzde kendinize şu soruyu soracaksınız. Bayram değil, seyran değil. Eniştemiz, hocamız da olabilir enişte. Eniştemiz niye sınırları verdi? Yani bu genel bir integral olsaydı sınırları vermez. Gerçi üzerindeki beş de bize ee, bir şeyler işaret ediyor. Şimdi ne zaman sıfırdan pi bölü ikiye görsem, tanjantlı ifadelerde de sıfırdan pi bölü dörde görsem hep aynı mekanizma aklıma geliyor. Şimdi bu sıfırdan pi bölü iki sinüslü kosinüslü bir şey gördüğünüzde arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Ee, x eşittir pi bölü iki eksi k dönüşüm yaptığınızda payda da ne oluyor? Kosinüs sinüs oluyor. Sinüs kosinüs oluyor ama payda aynı oluyor. Yukarıdaki ifadeyle ikisini, yani buna i dersen paydası aynı olup üstü değişen ifadede yine i oluyor. İkisini topluyorsun, iki i oluyor. Bu şekilde bir çözümleme e, ilk aklıma gelen, bu soruyu ilk gördüğümde de ben o şekilde yaptım. Şimdi bunu şu an bırakıyorum. E, şimdi sinüsle kosinüsü beraber gördüğüm anda yukarıda kosinüs var. Hmm, tanjant aklıma geliyor ve alt ve üstü kosinüs parantezini alacağım. Ee, kök kosinüs x parantezini alıyorum. Burada bir dx olur. Aşağıyı da e, beş mertebe var değil mi? Kosinüs kök x'in beşinci mertebesi var. İçeride ne kalıyor? Burada bir kalır. Artı sinüs var da paydasına kosinüs gelecek. O zaman tanjant x'in şu ifade. Tamam. İntegralimiz de var. Bu ifadeden şunlardan biri gider. Şu gider. Burada dört kalır. E, dörtte de kökü işleme tabi e, kare kökü kaldırır. Bu bir bölü iki demekti. Kosinüs x'in üstüne ne kaldı? Kosinüs x'in üstünde kare kaldı. Bu ifade kaldı. Kalanlar bu. Şunu da sileyim. Videomuz çekiyor mu bilmiyorum. Evet. Şimdi şu ifade, şu bizim e, tanıdık bir arkadaşımız. İntegralde biraz uğraşanlar bunu tanır. bir bölü sekant kare x, diğer bir ifade bir artı tan kare x'in ifadesi. Hmm. O zaman tanjant x'e, tanjant x'e u dersen O zaman ne olur? Tanjant x'e u'da bir artı kök u'nun beşinci kuvveti du. Tabi sen eğer tanjant x'e u dersen, tanjant x'e u dersen sınırların ne olur hemşerim? Sıfırdan pi bölü iki olan sınır sıfırdan sonsuz olur. Dolayısıyla burası artık sıfırdan sonsuza. Değil mi? Şu e, integralle sinüs ve kosinüsün beraber verdiği integrallerde bilhassa bir bölü kos kare x'i yani sekant kare x'i arayın. Gözünüzde bir oraya bir bakın. Hoca orada bir saklama yapmış olabilir. Şimdi şu kökü gördün. Yine buradan direkt ipucunu veriyorum. Beta fonksiyonu aklına gelsin. Neden beta fonksiyonu aklına gelsin? Payda da bir artı x, bir artı x üzerinde bir şeyler varsa, ha ben bunu bir artı x'e nasıl getirebilirim? Kök u'ya t dersem, o zaman kök u'ya da t dersem, o zaman u eşittir t kare olur, doğru mu? Du eşittir iki t dt olur. Hmm. iki t dt olur. Bunları bir yazalım. Şöyle bir yazalım. Ee, bunları yazalım. Şimdi sıfırdan sonsuza bir artı t üzeri beş. Yukarıda iki dışarı alalım. iki dışarıda. T dt. Tamam mıyız? Herhalde tamamız. Şimdi T D T. Bu beta fonksiyonuna giderken şunu yapacaksın. Yanına mı yanına yazsam şuraya eşittir. Şu iki var. Sıfırdan sonsuza. T üzeri hep e, bunun üstünde bir var değil mi? bir. Ama eksi bir olması lazım. Şuraya hep eksi bir getireceksin. Buraya ne yazacağım ki sonuç değişmesin? Tabii ki iki dt. iki eksi bir, bir bu. Böyle bir kalıp gösteriyorum ben size. Yani e, matematikte bu artık şey olmuş. Amentü gibi olmuş integralde. Beta integralde. Şimdi yukarıda ikiyi gördün mü? bir artı t. Yukarıda ikiyi gördüysen bir kere bu ikiyi bir kere yakalayacaksın. Kalanı artı yazacaksın. Heh. Şimdi bu ifade iki tane. Neye eşit bu?
Gamma iki çarpı gamma üç. Bak ikiyi ayırdım. üç. Pratik aklımda kalır yani. Bölü gamma iki artı üç. iki. Gamma iki bir faktöriyel birdir. üç iki faktöriyeldir değil mi? ikidir. Bölü beş dört faktöriyeldir. dört, üç, iki. Şu, şunu götürür. Bunun sonucu bir bölü altıdır. Bir süre kontrol yapacağım. Bu arada çayım da kaynıyor. Şunu bir bakayım şöyle. altı. Tamam. Ee, şu dediğim gibi integralde beta fonksiyonu integralinde bu amentüdür. Ee, tabii burada bir e, şunu yapıyoruz. Hmm, ispat yapmadan bir noktada hani hocam bu bilgi ezber değil mi? Evet, bu noktası ezber. Ama bu integralin beta'ya bu şekilde eşit olduğunu göstermek ayrı bir çalışma. Güzel bir çalışma. Onu yapabiliyorsanız bayağı güzel bir matematiğiniz var demektir. Sonra şu geçişleri de yani nasıl yazalım biz bunu genellersek, genellersek, genellersek. Ee, genellemek, yani nasıl yazayım ben? Beta'nın iki virgül üçüne eşit. M N şeklinde yazacaktım. Aa, bu, bu soru için bu şekilde yazıyorsun. Şimdi heh. Dediğim gibi onu yani e, bilhassa e, yurt dışında yani bilhassa Facebook matematik gruplarında falan e, yani bizim Türk yerlilerde pek bunları bu kadar göremezsin ama onlar sık sık kullanıyor. Artık bunu bir şey olarak, tabu olarak görmüşler. Şu diğer meseleye dönelim. İkinci yol da olabilir. E, second method gibi. Çayım kaynıyor, onu doldurmam lazım. Şimdi x eşittir pi bölü iki eksi kdx eşittir eksi dk. Hudutlar sıfır için bunu sıfır, pi bölü iki, pi bölü iki için bu pi bölü iki ise bu sıfır. Ee, şimdi şunları bir yerine koyalım. Aynı i eşittir, i eşittir pi bölü ikiden sıfıra kosinüs kosinüs pi bölü iki eksi k eksi dk dx dk bölü e, kökümüz var. Yine kökümüz var. Kosinüs pi bölü iki eksi k.
Artı sinüs pi bölü iki eksi k kapat parantez beş kuvvet, tamam. Bu çıktı. Bunun yerine, bunun yerine kosinüs doksandan bunu çıkarırsan şurası sinüs k olur. Sinüs k olur. Dolayısıyla aynı şekilde bu da sinüs k olur. Bu ise kosinüs k olur. Evet. Kosinüs k olur. Bir de eksi, şu eksiliği, şu eksiliği sınırları tekrar aynı yere götürmek üzere ters çevirerek kaldıralım. Şimdi bu i, bu i. Toplarım ben bu ikisini. Bu ikisini toplarsam iki i eşittir kosinüs x artı, buradan da x ve k'lar free indis, söyletmeyin. Sinüs x bölü kosinüs x artı sinüs x beşinci kuvveti dx integral olur değil mi? Bunlardan bir tanesi bunu götürür, dört olur. Tamam mıyız? Şimdi sil. Bu yoldan girersek en azından şu az önceki beta fonksiyonu uygulamasına bir değişiklik yapalım. I eşittir bir bölü iki. Arkadaşlar ben de soru çözmediğim zamanlar, pratiklik yapmadığım zaman unutuyorum, karıştırıyorum. Şimdi burada ne kaldı? Dx kaldı hocam, başka bir şey kalmadı. Sıfırdan pi bölü ikiye aşağıda kosinüs x kök içerisinde, sinüs x yine kök içerisinde dört kuvvet. dört parantezini alacaksın hemşerim. Sıfırdan pi bölü ikiye dx kosinüs x'in dördüncü kuvvetini dışarı çıkarırsan bir dört deyip beş yazan Ulvi. bir artı tanjant x nasıl ama kök içerisinde değil mi? Bunda dördüncü kuvveti. Ee, yüksek yüksek matematikten şu ikiyi hocam hemen iki dakikada yedin. Tamam. Bu kos kare x tanjant x'e u dersem du değil mi? Buna u dersem. Artık elinde ne var? bir bölü iki var. Sıfırdan sonsuza du bölü bir artı kök içerisinde u'nun dört kuvveti. Az önceki meseleyi tekrar döndürdük.
Ne yapmıştık? U nerede o? Kök U'ya T dersem U eşittir T kare. O zaman bir bölü iki dışarıda vardı. Bunun türevinden iki T D T değil mi? D U'dan iki integral dışında T D T sıfırdan sonsuza pi bölü iki olmaz artık. Bunlar gider. Aşağıda, aşağıda bir artı T'nin dördüncü kuvveti var değil mi şimdi? Kalanlar yukarıyı eksi biri yakalayacaksın. Sıfırdan sonsuza t üzeri eksi bir. E bir, eksi bir gelmesi bozulmaması için eşitliğim bu. Aşağıya iki yakalayacaksın. bir artı t. Şu ikiyi aşağıda yakala. Artı dört için iki kaldı. O zaman o zaman bu zaman hocam. Evet. Sil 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 sil. Şuraları kaldır. Evet. Ne oldu şimdi? Beta fonksiyonunun e, betasının şimdi ne yazıyoruz? ikiye bu iki değil, bu iki. ikiye ikisi. O da neydi? Gamma iki gamma iki bölü iki iki dört. Gamma dört. Gamma iki bir, gamma iki bir, bir kere bir bir, bir bölü bir bölü dört. üç faktöriyel. Yani yüksek matematikten altı. Beta fonksiyon yani iki, e, aynı integrali çözdük. Çözümleme yani şöyle arkadaşlar, e, bu güvercinleri havaya atıyorlar. İlk atışta hepsi değişik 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 yörüngeleri çiziyor. Sonra hepsi aynı yere gidip evlerine dönüp buluşuyorlar. Hangi yollara gidersen git, sonuç kadar, sonuçtan daha fazla yolun güzelliği. Seyahat ederken uçakla değil de mümkün oldukça yavaş yavaş kona kona sindire sindire yaparsanız yolculuğunuzu fevkalade güzel olur. Bugünlük yeter.